Otoseyir'e hoş geldiniz. Bugünkü test konumuz B M W'nin X üç S-Drive yirmi i modeli. Bizi izlemeye devam edin. Meriç, özellikle büyük şehirlerde trafik gün geçtikçe daha sıkı, daha yoğun hissedilir oluyor. Ee, artan nüfusla beraber insanlar da daha çok araba alıyorlar. Trafikteki araç sayısı artıyor. Yoğun trafikte geçirilen vakit arttıkça da insanlar birazcık daha yani sıkıntıyı dağıtmak, bir kafa yüksekten bakmak için evet, e, dünya genelinde bir eğilim.
Yerden yükselmek istiyorlar. Evet.
Otomobil firmaları da e tabi.
Zaten Amerika'da da e, crossover ve S U V satışları, stationları, sedanları da geçti hatta.
E şimdi şöyle bir şey var. Yani bu konserde İbiş'in birinin ayağa kalkıp da bütün tribünün ayağa kalkmasına benziyor. Bir kişi yüksek aldı mı işte etrafta çoğunluğu olduktan sonra
Yani tabii diğerleri çok a- alçakta kalıyor. Görüş alanları kısıtlanmaya başlıyor.
aynen öyle. Sen kendini alçak hissediyorsun. Yani daha yüksek bir şey aramasan bile mağdur oluyorsun. Velhasıl B M W de üç serisini alternatif olarak çıkarmıştı.
X üçü evet yeniledi.
Yeniledi.
Eskisi gerçekten B M W ürün gamında biraz görün-, <laughs> görünüm açısından sıkıntılı bir
Yani şimdi ağzımı açtım <laughs> bu da pek şey değil.
model. Yani onu B M W severler de kabul edecektir.
O e tabii.
E, yeni, yeni, evet, yeni jenerasyonda, e, dış tasarım oldukça güzelleşti.
Amerikan B M W'si.
Ön taraftaki
Güzelleşti tabii eskisine nazaran ama yine de yani B M W çizgilerinden birazcık şey
iki bin on dörtte bir makyaj geldi bu son ikinci nesile.
uzak, orantısız bir araba. Yine arazi aracı olduğu için hani arazi aracı diyoruz ama arabanın model isminden de anlaşılacağı üzere
Tabii. Ya arazi aracı demeyelim de hani tüm mevsimlerde kullanılabilecek bir araba. Çünkü kuzey, kuzey iklim, iklimlerde de biraz yerden yükseklik ve dört çeker ihtiyacı oluyor.
ya bunu tüm mevsim tabii. Heh, dört çeker ihtiyacı oluyor. Bu S-Drive.
Bu S-Drive, evet.
Yani arkadan itiş veya arkadan tahrik bir başka deyişle.
Arkadan itişli.
Ee,
Yani gücü dört tekerlekten, e, ziyade iki tekerleğe göndererek biraz yakıt ekonomisi yapabileceğinizi düşünebilirsiniz. Ama orada karşımıza küçük hacimli aşırı beslemeli bir nokta altı motor çıkıyor.
dört silindir.
dört silindir, e, Z F üretimi sekiz ileri şanzımanla kombin edilmiş.
sekiz vites e, şanzımanla beraber. Hı hı.
yüz seksen beygir güç veriyor. Yüksek devir aralıklarında beş bin devirden sonra verebiliyor bu gücü. Torku düşük devirlerden itibaren geniş bir aralıkta sunabiliyor. iki yüz elli Newton metre torku var.
Güzel.
Yani günümüz bir nokta altı dizel motorlu arabaların torkunu benzinli arabada.
Gövde ağır yalnız.
Gövde üç serisinden iki yüz elli kilo kadar daha ağır.
Muadil donanmasından.
üç serisi normalde bin beş yüz kiloluk bir araba. Bu bin yedi yüz elli kilogram bulabiliyor donanıma göre değişerek.
Ki hani şeyi sökülmüş daha, bir kısım organları sökülmüş. Önde diferansiyel şaftlar, akslar yok.
Tabii.
Ee, önemli bir ağırlık farkı.
O şekilde iki tona ulaşıyor zaten.
Tabii. Motorun bu ağırlık altında ezilmiyor olmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Aslında yani şöyle, ee, spor modda, e, şeyde aracın, e, dinamik şasi kontrolünü de spora aldığınız zaman hızlanmalar gayet akıcı, hızlı hissettiriyor size.
Sürüş tecrübesi nasıl? Sen vakit geçirdin bu arabayla. Hı hı.
Ama bir, belli bir yerden sonra tıkandığınızı hissediyorsunuz. Bu da nedir?
Evet.
Otoyoldaki yüksek süratlerde yapılan sollamalar.
E tabii. Tabii.
Yani işte bir yazlık ev kadar aerodinamik olduğu için X üç gövdesi.
Evet, tabii. X üç.
<laughs>
Ee, bir nokta altı metreden daha yüksek bir yerden yüksekliği var aracın.
Yine de ses yalıtımı güzeldi ama değil mi?
Ses yalıtımı gayet başarılıydı. Ee, cam tavan seçeneğimiz vardı. Cam tavan olmasına rağmen güzel bir perde yapmışlar, perde sistemi.
Bak birçok tabii birçok modelde bu büyük bir sıkıntı.
Bayağı kalındı o perdesi.
Hatta üç serisinde bile. Ee, basık tavanlı arabalarda cam tavan zaten ağırlık merkezini yukarı çektiği için bir sıkıntı.
Tabii.
Aşırı kalınlaştırıyor tavan döşemesini, içerideki hacmi daraltıyor.
Bunda öyle değil. Bunda baş mesafemiz gayet yeterli.
Hem öyle hem de e, diğer üreticiler baş mesafesinden daha az e, şey yapmak nedir? Daha az zarar etmek, insanların içerideki alanını genişletmek adına ince perde kullanıyorlar ve ince perde güneşi kesmiyor, ultraviyoleyi kesmiyor, pişiyorsunuz, klima yetişmiyor.
Bizim aracımızda zaten bu, e, siyah tavan kaplaması da ya-, yanılmıyorsam bir üç yüz euroluk bir opsiyon. Yani bunu da opsiyon listesinde seçmemiz gereken bir.
Evet, e, donanım listesi epeyce kabarık.
Evet.
Arabayı e, istediğiniz gibi konfigüre etmek için çokça seçeneğiniz var.
Başlangıç fiyatı elli, elli yedi bin euro can. Biz, e, bu exclusive paketi seçiyoruz. Birkaç tane daha opsiyon seçiyoruz. Mesela işte geri görüş kamerası, cam tavan. E, bunları seçtiğimiz zaman arabanın bizim test aracımızın fiyatı yetmiş iki bin euroya geliyor.
on sekiz inç jantlar, iki yüz elli beş elli lastikler.
Evet, on sekiz inç jantlar.
<clears throat> Yani e, dışarıdan bakıldığı zaman güzel görünmekle beraber hani arabanın e, sürüşüne de etki edebilecek e, çokça donanım değiştiriliyor.
Tabii normalde standartta on yedi inç jantlar var. E, M Sport pakette yirmi inç jantlar var.
M Sport süspansiyon şeyler.
O bayağı sınırları <laughs> zorlayan bir ölçü.
Tabii. Ki e, tabii yani bir nokta altı e, benzinli motorla alındığının bir kere de altını çizelim.
Bir de sürüşü sert demiştin ya Can. Yani bunu, e, genelde insanlar hani run flat lastiklere bağlıyorlar. E, o da ileride değiştirdiğinizde farklı bir tercih yaparsanız
Ya birçok insan ona bağlıyor da bu araba üzerinde süspansiyon sert.
tabii
Yaylar sert ayarlı. B M W bunu e, X bir
gövde salınımını, yani ya-, yükseklik itibariyle gövde salınımını şey yapmak için, bertaraf etmek için.
bak eski X üç böyle değildi. Eski X üç böyle değildi. X beş de böyle değil. Ama e, X bir ve bu X üçte B M W ucuza kaçmış. Sert yay, kofti amortisör kullanmış.
Evet.
Çünkü amortisör yaydan daha pahalı. Gövdenin e, virajda yatmasını önlemek, süspansiyon geometrisinin e, çok üzerinde çalışmamak adına işten kaytarmak için sert yayla günü kurtarmaya çalışmış, konforsuz. Sağlam, sert yay olduğu için traktör gibi problemsiz gidebiliyor.
Tabii.
E, iki çeker el verdiği üzere.
Ama ses yalıtımı iyi işte Can, yani ses yalıtımında, e, e, tabii.
Arazide şey yapmadan. Aa, ses yalıtımı güzel. İkisi başka şeyler. Yani gövde e, işçiliği yalıtımı güzel. Kabinde gördüğüm kadarıyla yine B M W kaba işçilik kullanmış. Malzemeler çok kaliteli. Ama işçilikleri biraz aralıklı.
Hı hı.
Şey, hani gözü yoran e, Parça boşlukları var. Bilmiyorum, kabindeki eşya gözlerinden sen ne kadar mutlu oldun?
Vallahi Can, kapı, kapı içlerin, kapı içlerindekine büyük şişeler girebiliyor.
Eşyanı unutup aradın mı?
<laughs> Ee, orta e, kol dayamada zaten B M W'den alıştığımız o çift açılırlı göz var.
Kapaklı gözlerde.
Onun içinde işte iPhone'u bağlayabildiğimiz bir arayüz var. Ee, opsiyon olarak başka deri koltuk döşememiz vardı. Açık kahverengi.
Navigasyon ekranı nasıl?
Navigasyon ekranında navigasyon seçeneği yok. Sadece o dörde üç oranla ekranda müzik sistemine ulaşabiliyoruz.
Geri görüş kamerası da vardı galiba.
Geri görüş kamerası, park sensörlerimiz var.
Güzel.
Ee, vites kontrollerini direksiyon üzerinden değil de vites topuzu üzerinden yapabiliyoruz.
Hepsi opsiyon. Direksiyonunda da düğme alınabiliyor.
Tabii.
Ee, adaptif far seçeneği opsiyon.
Xenon farlar var. Evet, e, standart donanıma ek olarak gene opsiyon olarak seçmemiz gereken L E D gündüz farları.
Yani B M W ürün gamındaki neredeyse bütün opsiyonları alabiliyorsunuz.
Elektrikli açılır bagaj kapağımız var. beş yüz elli litre bagaj hacmi.
Heh. O arka bagajın hacmi.
Ee,
Önde de epeyce geniş bir bagaj var. E, motorla ön tamponun arasında yani inanılmaz.
evet.
Oraya bayağı kangal köpeği sığar.
Orada da bir Mitsubishi Space Star bagajı kadar bir yüz seksen litre <laughs> falan bir yer var.
Öyle öyle. Öyle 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 hakikaten. Tesla Model X'i bekliyordu insanlar. Gerçekten o kadar şey ciddi bir alan kullanmış B M W. Normalde sıralı altı silindirli motorun girmesi gereken yere fındık kadar motor sokarak.
Evet Can. Ee, X üç S-Drive ile ilgili belki de en çok merak edilen konuya gelelim istiyorum.
Şanzıman da epey geriye uzuyor.
Yakıt tüketimi.
Yani ben çok merak etmiyorum da <laughs> hala merak eden vardıysa iki tonluk arabaya bağlanmış fındık kadar motor ne kadar yakıyor?
Yakıt tüketimi, evet. Ee, şehir içi ve şehir dışı fark etmiyor. İlginç bir şekilde hib-, hibrit arabalarda karşımıza çıkan bir tablo.
Al, al işte.
Şehir içinde de şehir dışında da, e, on buçuk ve on bir litre arası bir yakma durumu söz konusu.
<laughs> Güzel. Bu senin özenen e, ayaklarının ulaştığı sonuç mu yoksa harcı alem?
Yok, bu gayet özensiz. Yani sizin gerçekten dikkat etmeden gerçek kullanım koşullarında karşınıza çıkacak tablo bu. Onu söyleyeyim. Ama şöyle indirmek, indirmek istediğimiz zaman yani tabii ki, e, en az ne kadar tüketebiliyorum diye girişimde bulundum.
İndirmek istediğin zaman aşağı sekiz vites yardımcı oluyor mu?
Allah en az, e, sekiz nokta sekiz dokuz litreyi görebildim.
İşte bu konfigürasyonda sekiz vitesin hepsini kullanamazsın gibi geliyor bana verimli.
Ne açıdan? Ara, ara değerleri mi diyorsun?
Yolda yokuşta. Hayır hayır. Ee, şöyle. Motor gücü zayıf, aerodinamik e, sürtünme yüksek.
Hı hı.
Bir de gövde ağır olduğu için en ufak yokuşta sekizinci viteste kalamayacaktır.
Ha tabii.
Aşağı düşecektir.
Tabii aynen. Zaten, e, bizim yollarımızda, duble yollarımızın eğim koşullarını, viraj durumlarını biliyorsunuz.
sekize çıkması bile söz konusu olmayabilir. E, tabii.
İnsan sürekli spor modda kalma ihtiyacı hissediyor. Çok fazla da vitesle kendim oynamayayım diyorsanız spor modda genelde dikkat ediyorum. altıncı vites oranından yukarıyı çok fazla görmüyor araç.
E, tabii. Tabii.
Zaten sollama falan yapmak istediğinizde de hemen yüksek devirler o kadar değil de mesela sekiz ile yani yüz on ile sekiz ile giderken bir sollama yapacaksınız.
dörde üçe kadar hatta. İyi.
beşe falan düşmek icap edebiliyor.
İner. Tabii.
Peki, e, yani bu arabayı bir net
E, iki litre dizelden yirmi beş bin euro ucuz olduğunu söyleyelim. Türkiye pazarımızda neden tercih edildiğinin.
iki litre dizel yine arkadan itiş, öyle değil mi?
Yok, iki litre dizel X-Drive.
Ha, dört çekerle ver, anladım.
Evet.
Peki, e, bu arabanın potansiyel müşterisi kim olmalı Meriç? Yani bu araba kimin aklını çeler?
Bu araba kimin aklını çeler? Şöyle söyleyeyim, ben bu zamana kadar daha çok ağırlıklı olarak kadın sürücülerde gördüm. üç serisi sahibi bir e, hali vakti yerinde birisi varsa X üçte
Ya şöyle söyleyelim o zaman, arabaya hakimiyet hissi olarak e, yani sürüş e, zevki, efendim yola hakimiyet beklentisinden kastınız sadece önünüzdeki trafiği daha ileriye görüş açısı sunmasıysa, ki görüş açısı da bu arada çok iyi manevralarda, e, camların yerleşimi, oturma pozisyonuyla beraber.
hı hı. Hı hı.
E, bu başarılı bir araba. Fakat hani viraj avcısı değil.
Değil.
Üzerinde sunduğu cam tavan gibi donanımları iyi taşıyabiliyor olması bu gövde yapısını da sedan üç serisine kıyasla avantajlı hale getiriyor gördüğüm kadarıyla, ama bilmiyorum, yine de böyle bir şeyi kim ister? Ekseriyetle şehir içinde geziyorsanız kısa mesafelerde kullanıyorsunuz aracı. Fakat hiç hacim beklentiniz, işte bagaj kullanımı ihtiyacınız da varsa tabii.
E, arka taraf rahat. üç serisinden rahat. Çünkü e, aks açıklığı aynı olsa da aracın ön ve arka e, saçakları daha uzun olduğu için biraz daha iç mekanı e, genişletme imkanları olmuş.
Doğru.
Bir de araç yedi santim geniş.
Doğru. Tabii.
Yani las-, e, oturum izi de yedi santim geniş olduğu için iç mekanda onu fazlasıyla hissediyorsunuz.
Hı hı. Yani bir arazi aracı değil de arazi aracı gibi görünen birazcık daha iri bir şehir taşıtı olmuş aslında.
Evet. Crossover
Yani işte ne kadardı bizim test aracının fiyatı, bir kere daha zikredelim.
yetmiş iki bin euro hocam.
İşte e,
Güncel kur değiştiği için euro cinsinden söylüyorum.
yetmiş iki bin maksimum değil ama daha yukarıda çıkabilir.
M Sport paketi aldığımızda bir on bin euro daha geliyor. En fazla o kadar geliyor.
Anladım. Yani minimum ne kadardı? elli yedi bin miydi?
Minimum elli altı bin eurodan başlıyor.
elli altı bin euro. Yani işte bu e, civarda bir araba arıyorsanız e, dediğim koşullarda kullanmak üzere, hani bu da farklı alternatiflerden bir tanesi. Bilmiyorum. E, biraz niş bir ürün gibi kalıyor.
Tabii rakipleri, rakipleriyle de kıyaslamak lazım. Şimdi Mercedes'te
Çok farklı markalarda, çok farklı klasmanlarda bir sürü şey var.
tabii Mercedes yeni G L C'yi çıkarttı.
Meriç. G L A, G L C tabii.
G L K'nın yerine.
Hı hı.
E, onda motor hacimlerinde mesela, e, B M W kadar avantajlı sanıyorum. bir nokta altı hacime inemeyecekler.
G L A da göz kırpar ama onun iç hacmi çok dar. Şey yapmaz.
G L A, e, alt sınıf oluyor can. Şimdi biz üç, üç serisi platformundan bahsediyoruz.
Fiyat olarak, fiyat olarak kıyaslarsan eğer.
Yok. Fiyat olarak da aşağıda kalıyor G L A.
Daha yüksek şeyle, daha yüksek motorla tercih ettiğin vaziyette tabii.
Ha, doldururum arabayı falan biraz diyorsan.
Aynen öyle. Yani bilmiyorum. Bana biraz niş bir ürün gibi geldi ama şey kötü değil.
Bizim gönlümüz tabii ki üç, üç <laughs> serisinden yana.
Para. Tabii.
Ama, e, yine de arazi aracı görünümlü, iç mekanın daha fazla olsun isteyen insanlar varsa X üç bu vergi avantajıyla göz kırpıyor.
Yani e, bir eksiği kalmış tam arazi aracı e, görünüme kavuşması için. O da arabanın zaten gerçek eksiği yedek lastik. Bagaj kapağını takacağınız yedek lastik aparatıyla da tamamlanacaktır. Böyle bir tat. E, farklı modellerle karşınıza gelmeye devam ediyoruz.
Evet.
Envai çeşit model inceledik. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdilik e, bizi takip etmeye devam edin. Sorularınızı, görüşlerinizi de video altına bekleriz.
Bekleriz, görüşürüz.
Peki.